A B C dik üçgen, D E C üçgen demiş. Burada diklik vermiş, şu eşitlikleri vermiş. A B'nin on yedi birim olduğunu söylemiş. Ee, X nedir diye soruyor. Boyalı alanların toplamının da otuz dört birim olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaparak başlayalım. Şuradan ben bir dik indirerek başlıyorum. Niye böyle bir şey yaptığımı hemen göstereyim size. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Buranın zaten doksan derece olduğunu görüyorsunuz. Buradan da dik indirdiğimize göre aslında bunların paralel olduğunu, yani burada aslında bir kelebek benzerliği olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki açılarımız da aynıdır zaten. Alfaya alfa, şuraya beta dersek burası beta. Hatta bunun bir adım ötesine geçerek şunu da söyleyebiliriz. doksanın karşısında burada iki çizgi var, burada da iki çizgi var. Benzerlik oranımız birdir. Yani bu iki üçgen aslında aynı üçgenlerdir arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Ee, peki bunun dışında başka ne söyleyebiliyoruz? Ee, şurası mesela A kadarsa burası A kadardır değil mi? Burası X kadarsa şurası da X kadardır. Eş üçgenler olduğuna göre. Hatta yukarıdaki üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende, e, tabana indirilen dik tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Yani orası A kadarsa şuranın da yine aynı şekilde A kadar olması gerekiyor. Şimdi bize A B'nin tamamının on yedi birim olduğunu söylemiş. A B'nin tamamı şurası arkadaşlar. üç A olarak gösterdiğimiz yer. üç A eşittir on yedi ise A eşittir on yedi bölü üç olarak geldi. Şimdi boyalı alanların toplamını söylemiş bir de. Boyalı alanlar için şu üstteki kısım için konuşacak olursak taban çarpı yükseklik bölü iki, yani iki A çarpı x bölü iki artı alttaki üçgen için de A çarpı x bölü ikiden bahsedeceğiz. Yani aslında burada toplamda üç A çarpı x bölü ikiden bahsediyoruz. Ee, bize sorduğu şey bu. Daha doğrusu bize söylediği yer burası. Söylediği yer otuz dörtmüş arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım biz. İçler dışlar çarpımı yaptığımda A çarpı x'i yalnız bıraktığımda orası aslında altmış sekiz bölü üç olarak geliyor. A'nın da on yedi bölü üç olduğunu biliyorduk ya. Şöyle bir yazalım. on yedi bölü üç çarpı x eşittir altmış sekiz bölü üç olarak geldi. üçlerin burada sadeleştiğini görüyorum. altmış sekizde de on yedi sadeleşecektir. dört olacak. Yani x eşittir dört olarak geldi. A B C'nin ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. Hatta A B ile de A C'nin eşit olduğunu şöyle göstermiş arkadaşlar. Bunların karşısındaki açılar da birbirine eşittir. Yani şurası alfa kadarsa burası alfa kadardır. Ben şuraya beta diyecek olursam alfa ile beta'nın toplamlarının doksan olduğunu söylerim. Çünkü diğer köşemizde yine doksan dereceydi. Ee, peki ters açılardan şuranın yine aynı şekilde beta derece olduğunu söyleyebilirim. Bir de şu üçgene bakmanızı istiyorum. doksan var, alfa var. O zaman şuraya da yine beta kalacaktır. Bunu da söyleyebilirim. Peki beta'ya beta, o zaman burası ikizkenar bir üçgen. İkizkenar bir üçgende bir dik indirdiğimde şöyle tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. dörde dört olarak. Şimdi şu iki üçgen için bakın şurada bir kelebek benzerliği var. Benzerlik oranımızı da hatta görebilirsiniz. ikiye dört. Yani K'ya iki K'lık bir benzerlik oranı var. Burası bir birimse şuranın da iki birim olması gerekiyor.
Peki o zaman şu F C kısmını da hatta A ile gösterecek olursam şu üçgende yine bir Thales uygulayacağım. Şöyle ki dört bölü tamamı yani on, hemen yazayım, dört bölü on eşittir iki bölü A şeklinde. Şurası bölü şurası şeklinde. Ee, sadeleştirdiğimde şunları iki bölü beş olarak geliyor. O zaman A'nın buradan beş geldiğini görüyorum arkadaşlar. Şurası beş birimmiş. Peki e, bizden A B C üçgeninin alanını istiyordu. A'dan bir dik indirecek olursam aslında dikkat edin şu uzunluk ile bu uzunluk aynı. O zaman burası altı birim. Şimdi ben bunun yüksekliğini biliyorum altı. Tabanını görüyorum A B C üçgeninin. E, bu da altı. altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz olarak gelir. Cevabımız Denizli. A B C dik üçgen demiş. Burada bazı diklikler vermiş bize. bir birimi, üç birimi ve beş birimi vermiş arkadaşlar. Ee, buradan şu taralı alanlar e, toplamını soruyor bize. Şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Bir defa E F ile B C'nin paralel olduğunu söylediğine göre bunlar arasında bir benzerlik oluşturabilirim ben. Mesela şu uzunluk A uzunluğu olsun. Şurası bölü tamamı, burası bölü burasına eşit olacaktır. Yani A bölü A artı üç eşittir bir bölü beş diyeceğim. E buradan da beş A eşittir A artı üç ise e, dört A eşittir üç, yani A eşittir üç bölü dört olarak gelecektir. Şu kısım üç bölü dörtmüş. E, hatta şu kısmın alanını bu durumda direkt bulabiliyoruz. Taban çarpı yükseklik, şuranın doksan olduğunu biliyoruz paralellikten kaynaklı. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden buranın aslında üç bölü sekize eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, şuradaki üçgenin de yüksekliği lazım bize. Ya bu yüksekliği buradan bulacağız ya da aslında şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Ee, eğer ben şu kısmı h olarak isimlendirecek olursam, bakın şimdi şuranın toplamını bir hesaplayalım. Şurası toplamda üç artı üç bölü dört. Kaç geliyor orası? on iki, on beş bölü dört olarak geliyor. beş var burada. beşi de biz yirmi bölü dört olarak yazabiliriz. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. O zaman burası da yirmi beş bölü dört olarak gelecektir. Şimdi büyük üçgenin alanını bulmak için tabanı yirmi beş bölü dört kabul ettiğimizde yükseklik h oluyor. Hemen yazıyorum. yirmi beş bölü dört çarpı h bölü iki bizim alanımızı verecek. Aynı zamanda e, bu üçgende şurası da dik olduğuna göre bir tarafı taban bir tarafı yükseklik olarak şuradan da kabul edebiliriz. Yani aslında on beş bölü dört çarpı yirmi bölü dört bölü iki şeklinde de yazabiliriz. yirmi bölü dört zaten beş demek. on beş bölü dört, şu bölü dörtleri karşılıklı olarak sadeleştirelim. E, beşe böldüm beş geldi. beşe böldüm üç gelmiş oldu. Şu beşle de bu beşi sadeleştirdim. Hatta ikiler de sadeleşti. Sol tarafta sadece h kalmış oldu. Sağ tarafta ise baktığımda sağ taraf sanırım üç gelmiş oluyor.
Aynen. üçü buldum. Şurası üç. E, o zaman burada üç, dört, beş üçgeni oluştu arkadaşlar. E, buradaki üçgenin alanı da nedir o zaman? üç çarpı dört bölü ikiden altı gelecektir. E, yukarıdaki üçgenin alanı da üç bölü sekizdi. Bunları toplayalım. üç bölü sekiz artı altıdan kırk sekiz artı üç elli bir bölü sekiz olarak gelir. Cevabımız Bursa. Şekil birde ön yüzü mavi, arka yüzü pembe renkli A B C D dikdörtgeni biçimindeki kağıt verilmiştir. A B E üçgeni A E boyunca katlandığında şekil ikideki görünüm oluşmaktadır demiş arkadaşlar. A B'nin yirmi beş birim olduğunu, A D'nin de on beş birim olduğunu bize söylemiş. Şunları bir yazalım. Şurası on beş birim, şurası yirmi beş birim. Ee, bu kısım şuraya katlandığına göre arkadaşlar şuranın da bu durumda yirmi beş olması gerekiyor. Şurası doksan dikdörtgenden kaynaklı. E, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni oluştu burada. Hemen şurayı doksan olarak gösterelim. Tamamı buranın yirmi beş olduğuna göre şu kısma beş birim kalacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Bu kısmın ne olduğunu bilmiyorum. A kadar olsun. E, tamamı on beş olduğuna göre o zaman burası on beş eksi A olacaktır. Hatta burası şuraya katlandığına göre şuranın da yine on beş eksi A gelmesi lazım. Şimdi burada bir Pisagor oluşturacak olursak arkadaşlar doksanın karşısında on beş eksi A var. Bunun karesini aldığımda birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir diyorum. A kare artı beşin karesinden yirmi beş. Şimdi burada A karelerin gittiğini görüyorum. Eksi otuz A'yı sağ tarafa attım. Artı otuz A olarak geçti. yirmi beşi de sol tarafa attım. Ee, burası şöyle geldi. iki yüz yirmi beşten yirmi beş çıktı. iki yüz olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Hatta A eşittir buradan yirmi bölü üç olarak gelecektir. Peki bunu bulduk. A'yı bulduk. Bize nereyi sormuş? A, B üssü E üçgeninin alanı. Yani A şurası, B üssü burası, E burası. Şu üçgenin alanını istiyor bizden. Şurası doksan dereceydi değil mi? Burası katlandıktan sonra şuraya geldiğine göre buranın da doksan derece olması lazım. Yani aslında bize sorduğu şey yirmi beş çarpı on beş eksi A bölü ikiyi soruyor bize. on beş eksi A'yı bulalım önce. on beş eksi yirmi bölü üç, kırk beş eksi yirmiden yirmi beş bölü üç olarak geldi. Ee, o zaman sorduğu şey tabanımız yirmi beş bölü üç çarpı yüksekliğimiz yirmi beş bölü iki. Ee, yirmi beş ile yirmi beşin çarpımı altı yüz yirmi beş, üç ile ikinin çarpımı altı. Cevabımız da Adana seçeneği. Boyutları beş birim ve yirmi birim olan şekil birdeki dikdörtgen biçimindeki bir kartonun en köşesi eşit uzaklıkta, en köşesine eşit uzaklıkta olan E ve E üssü noktaları demiş arkadaşlar. Şimdi eşit uzaklıkta ise şurası A kadar birimse burası da A kadardır yine. Ee, katlandığında diyor, E, E üssü boyunca katlandığında diyor, şekil ikideki gibi en köşesi dikdörtgenin köşegeni üzerine gelmektedir demiş. Yani hatta şunu şöyle birleştirelim arkadaşlar. Şöyle birleştirdiğimde şurası doksan, katlanınca burası buraya geliyor. Şurası A birim, burası A birim. Aynı şekilde katlanınca şurası A birim, burası A birim olarak gelmiş oldu. Şimdi e, kısa kenarın tamamı beş birimdi. O zaman şuraya kadar beş eksi A birim kalmış oldu. Üst kısmı da hatta yirmi eksi A kalmış oldu.
Ee, bize ne sormuş? Buna bir bakalım arkadaşlar. Bize demiş ki buna göre demiş katlanan E, E üssü N üçgensel bölgesinin alanı kaç birim karedir diye bize sormuş. E, E üssü N. Yani A kare bölü ikiyi sormuş bize. A kare bölü iki. Şimdi e, buna nasıl ulaşabiliriz? Bunları teker teker üçgensel bölgenin alanını bulacak olursak şuranın, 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 şuranın. Bunların üçgen, e, alanlarını bulacak olursak arkadaşlar, hatta direkt bulabiliriz. Niye derseniz e, şunun tamamı zaten dikdörtgenin tamamının alanı yüzdür. E, burası da köşegeni olduğuna göre e, burası ikiye ayrılacaktır. Şurası elli, burası elli olacaktır. Peki ilk olarak şu kısımdan bahsediyorum. Buranın alanını bir yazayım. yirmi eksi a çarpı a bölü iki artı diyorum. Şuranın alanı a çarpı a yani a kare bölü iki. Bunun aynısı bir de şurada da var. Buradan da iki a kare bölü ikiden a kare gelmiş oluyor aslında. Artı dedim. Bir de şuradaki bölgemiz var. Tabanı yüksekliği belli yine. A çarpı beş eksi a bölü iki şeklinde olan yer. Bunların toplamının elli olması gerekiyor. Hatta şunları da içeriye dağıtalım. yirmi a eksi a kare bölü iki. Şunlar da bölü iki şeklinde yazıldığı için direkt toplayabiliriz. A çarpı beşten beş a eksi a kare geldi. Şunları tamamen birleştirmiş olalım. Dışarıda bir tane sadece a kare kalmış oldu. Eşittir elli geldi. Şimdi hemen düzenleyeceğim. Ee, eksi iki a kare var. Bölü iki dediğimizde eksi a kare oldu. yirmi a var. ikiye böldüğümüzde on a geldi. Hatta e, şöyle yapalım arkadaşlar. Oradan başka ne var diye bakıyorum. O yirmi beş a var toplamda. Orası yirmi beş a bölü iki olarak kalır. Aynen yirmi beş a bölü şöyle yirmi beş a bölü iki olarak yazdım. Yanında da bir tane a kare vardı. Eşittir elli dedim. A karelerin gittiğini görüyorsunuz zaten. Ee, elli ile yirmi beş sadeleşti. Şurası iki oldu. A eşittir içler dışlar çarpımından dört olarak geldi. Şimdi bize a kare bölü ikiyi soruyordu. Yani aslında on altı bölü ikiyi soruyormuş. Cevabımız sekiz olarak gelir. İç açılarının ölçüleri otuz, altmış, doksan derece olan A B C ve D E F üçgenleri demiş arkadaşlar. Hemen şöyle dik üçgenler çizelim biz. Birisi A B C üçgenimiz olsun. Birisi de D E F üçgenimiz olsun. Şöyle yazıyorum. A, B, C, D, E ve F olarak bunlar şöyle dik üçgenlerimiz. Diyor ki bize A B C üçgeninin kenarlarından birinin uzunluğunun D E F üçgeninin kenarlarından birinin uzunluğunun dört katı olduğu biliniyormuş. Yani A B C'nin e, bir uzunluğu D E F'nin bir uzunluğunun dört katı olduğu biliniyormuş. A B C üçgeninin alanı yüz yirmi sekiz birim kare olduğuna göre D E F üçgeninin alanı en az kaçtır? Bak bu, bu önemli bizim için. Şimdi e, D F'nin en az olmasını istiyorum ben. En az olması için arkadaşlar burada en büyük, e, şöyle yapalım. En büyük olan kenarına ben burada K diyeyim. Mesela şurası otuz altmış doksan üçgeni ya, bunlar söylemişti bize. Ee, bunun en büyük olan kenarına K diyeyim. Diğerinin de en küçük olanına dört K diyeyim. Yani otuzun karşısındakine, e, dört K diyeyim ki bu durumda aslında şöyle düşünün burada. Ee, burada dört K varsa aslında doksanın karşısında sekiz K vardır değil mi? Yani ben bunların, e, D F'nin en küçük olmasını istiyorum. Bu durumda aslında A B C'nin de en büyük olmasını istiyorum. O yüzden otuzun karşısında dördü yerleştirdim. doksanın karşısında da sekiz K gelmiş oldu bu durumda. Peki, e, buna göre yerleştirebiliriz aslında. doksanın karşısında K varsa, hatta şöyle yapalım ki işimiz daha kolay olsun. K'ya dört K demeyelim de iki K'ya sekiz K şeklinde söyleyelim. İşimiz daha kolay olsun. iki K diyelim. Şuraya sekiz K diyelim. Buraya on altı K diyelim. E, şurası sekiz K kök üçtür. E, doksanın karşısında iki K varsa otuzun karşısında K vardır. altmışın karşısında da K kök üç vardır. Paydalı if-, e, paydada ifadelerle uğraşmamış olacağım böylelikle. Bize diyor ki A B C üçgenin alanı yüz yirmi sekiz birim kare. A B C üçgenine baktığımızda taban çarpı yükseklik bölü iki. Yüksekliğimiz sekiz K kök üç, tabanımız sekiz K bölü iki deyip yüz yirmi sekize bunu eşitledim. Şimdi, e, D F üçgenin alanı en az kaç birim karedir demişti bize. Hemen oraya da bakalım. E, sorduğu şey şu: K kök üç çarpı K bölü iki. Bize aslında bunu soruyor. O zaman şu sekiz ile sekizin çarpımı altmış dört. yüz yirmi sekiz ile sadeleştirdiğimde şurası iki olarak gelecektir. Yani burası K kare kök üç içler dışlar çarpımından dörde eşit olacaktır. E şurası da zaten K kare kök üçe eşit. Yani burası dörde eşit. dört bölü ikiden de bizim cevabımız iki olarak gelir. Yukarıdaki şekilde A B C D kare, B C F ve D C E birer eşkenar üçgen demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu kare olduğuna göre tüm kenarları iki A uzunluğunda gelmiş olsun arkadaşlar. D C E de eşkenar üçgen olduğuna göre o zaman burası da şöyle iki A olacaktır. B C F yine aynı şekilde eşkenar üçgen olduğu için şurası iki A, burası da iki A şeklinde gelecektir. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi D E F üçgeninin alanı demiş. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şuranın şimdi doksan derece olduğunu biliyorum ben. Hatta, e, şuranın işte altmış derece olduğunu biliyorum. Şunu şöyle devam ettirdiğim takdirde, bakın şöyle şu doğruyu F C doğrusuna aynı hizadan devam ettirdiğim takdirde şuraya kaç derece kalmış oldu arkadaşlar? E, yüz sekseni sağlaması için otuz kalmış oldu. E, burası da eşkenar üçgende otuz altmış, aslında şuranın da bu durumda dik olması gerektiğini söyleyebiliriz. Eşkenar üçgende bu şekilde dik indirirsek tabanı iki eşit parçaya bölecektir. A'ya A olarak. otuzun karşısında A varsa altmışın karşısında şurası da A kök üç olacaktır. Şimdi bize demiş ki D E F üçgeninin alanı, D E F üçgeni dediğimiz yer şurası. Bunun, e, tabanına biz iki A demiştik. Hemen yazdım. Yüksekliğine de iki A artı A kök üç dedim. Taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir bu sekiz artı dört kök üçe. Ee, buradan şu ikilerin sadeleştiğini görüyorum. A'yı içeri dağıttığımda iki A kare artı A kare kök üç eşittir sekiz artı dört kök üç. Şimdi bu eşitliği sağlayacak şekilde A'ya bir değer verebilir miyiz diye düşünüyorum. Burada aslında şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. A kare parantezine alacak olursam burayı iki artı kök üç olarak gelecektir. Ee, burayı da dört parantezine alacak olursam yine iki artı kök üç olarak gelir. iki artı kök üçler sadeleştiğinde a kare eşittir dört, yani a eşittir buradan iki birim olarak gelecek. Bize nereyi sormuş? A B C D karesinin bir kenar uzunluğunu sormuş. Yani iki a'yı sormuş. O zaman cevabımız dört olur. A B C D kare demiş. D F E C bunlar birbirine dik. Ee, E F'nin yedi birim olduğunu, B C'nin on yedi birim olduğunu söylemiş. Şimdi ben şuraya alfa dersem şuraya da beta demeliyim. Ee, alfa artı beta bu durumda doksan olur. Demek ki şuraya da alfa kalıyor ve şuraya da beta kalıyor. Bu bir kare olduğuna göre tüm kenarları on yedi birimdir. Şu üçgen ile şu üçgene bir bakın. doksanın karşısında on yedi var, doksanın karşısında on yedi var ve diğer açılarımız da aynı. O zaman bu iki üçgen eş üçgenlerdir. Ee, şunu söyleyebiliriz. Şurası A kadar diyelim mesela. Ee, burası A kadar olduğunda aslında beta'nın karşısında A, beta'nın karşısında A vardır diyebiliriz. Şimdi bize hatta şurası da yine aynı şekilde mesela A artı yedidir. Alfanın karşısında A artı yedi varsa alfanın karşısında A artı yedi vardır. D E C üçgeninin alanını sormuş bize. Şuranın alanını sormuş. Alanı bulmak için aslında şu küçük A'yı bulmaya ihtiyacımız var. Ee, burada hemen bir Pisagor uygulayacağım. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz eşittir A artı yedinin karesi A kare artı on dört A artı kırk dokuz geliyor. Artı bir de A kare var. E, toparlayacak olursak iki A kare artı on dört A, iki yüz seksen dokuzu sağ tarafa attım. kırk dokuz da burada vardı. Eksi iki yüz kırk oldu. Hatta bunları iki ile sadeleştirdiğimde sıfır eşittir A kare artı yedi A eksi yüz yirmi olarak geldi. Hemen çarpanlarını ayıralım. Şurayı A'ya A olarak ayırdım. E, yüz yirmi on iki çarpı kaç oluyor? O, ya da on beş. on beş çarpı sekiz oluyor. Aynen on beş çarpı eksi sekiz. Eksi iki yüz yirmi, eksi yüz yirmi oldu. Çapraz çarptığımızda da on beş A'dan sekiz A çıkınca yedi A kalmış oluyor. Sağlıyor. Bu durumda A eşittir eksi on beş ve A eşittir sekiz olarak iki değer bulmuş oluyoruz. A'nın tabii ki pozitif olması gerekiyor uzunluk belirttiği için. E, sekizi kabul edeceğiz. Yani şurası sekizmiş. E, şurası on beşmiş. Hatta bunu uzun uzun yapmaya da gerek yoktu. on yediyi gördüğümüzde aslında direkt sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden şüphelenebilirdik. Oradan A'yı deneyebilirdik. Ama bu şekilde de Pisagor'dan bulmuş olduk. Şimdi e, buranın alanını sorduğuna göre aslında bize sekiz çarpı on beş bölü ikiyi soruyor. O da altmışa eşittir. Cevabımız Bursa.
Aşağıda verilen A B C D dikdörtgenin biçiminde kağıt A ve B, A ve C köşeleri çakışacak şekilde K L boyunca katlanıyormuş arkadaşlar. Şuradan şöyle katlanıyor. Burası mesela buraya gelmiş oluyor. Şu uzunluk buraya gelmiş oluyor. Bu uzunluk şuraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Zaten katlandığı yerde şurasıydı. Peki katlama sonucunda kağıdın üst üste gelen kısımları mavi renkli K L C eşkenar üçgensel bölgesini oluşturuyormuş. Şimdi bunun bir eşkenar üçgen olduğunu anladıysak şurası altmış, altmış, altmış. E, dikdörtgen olduğu için şuraya otuz kalmış oldu. Burada otuz, altmış, doksan üçgeni oluştu. otuzun karşısında iki varsa doksanın karşısında dört vardır. altmışın karşısında da iki kök üç vardır. Peki ee, güzel. Bunu söyleyebiliriz. Hatta burası bir eşkenar üçgen olduğuna göre şurası dört birimdir. Burası dört birimdir. Bunları söyleyebiliriz. Bunun dışında şurası katlanmadan önce arkadaşlar, şurası katlanmadan önce şuraya geliyordu. O zaman şurayı da bulmuş olduk biz. Güzel. Bize neyi sormuştu? Kağıdın alanı kaç birim karedir diye sormuştu. Ee, kağıdın alanını aslında şuradan bulabiliriz değil mi? altı burası kenarlarından birisi. Diğeri de iki kök üç olarak bulduk. altı çarpı iki kök üç yani on iki kök üçtür. Cevabımız da Adana seçeneği. Ön yüzü mavi renkli, arka yüzü pembe renkli olan dikdörtgen biçimindeki kağıdın kenar uzunlukları dokuz ve on beş sayılarıyla doğru orantılıdır demiş arkadaşlar. Ee, şimdi dokuz ve on beş ile doğru orantılı diyorsa o zaman şuraya dokuz K diyecek olursam uzun kenarına da on beş K demem gerekir. Ee, şuradan ayırmış, buraya A kadar uzunlukta diyelim. O zaman tamamı dokuz K olduğu için burası da dokuz K eksi A kadar uzunlukta olacaktır. Sağ taraftaki şekle hemen geçelim. Şuraya biz A demiştik biraz önce. Ee, hatta burada arkadaşlar sorduğu şeye bir dikkatli bakalım. Mavi dikdörtgenin alanının şekil ikide oluşan pembe üçgenin alanına oranı nedir diye sorduğu için. Şimdi oran istiyor. E, oran istiyorsa aslında şuradaki K'larla uğraşmamıza gerek yok. Sonuçta K'lar sadeleşecek bu oranı gördükten sonra, bunları birbirine böldükten sonra. Tamam, şu şekilde bizim için daha rahat olacak sanki. Hatta şu on beş katlandığında şuraya gelmiş değil mi? O zaman şuraya da on beşi yazalım. Şurası dokuzdu. dokuz, on iki, on beş üçgeni oluştu. Tamamı on beş olduğu için C D kısmına üç kalmış oldu. Şuraya da zaten dokuz eksi A demiştik. Ee, şurada oluşan bir dik üçgen var görüyorsunuz. üçü gördüm. Aklıma üç, dört, beş geldi ama sağlayacak mı bakalım. A'ya beş verdiğimde e, dokuz eksi beşten burayı da, burası da dördü sağlamış oluyor. üç, dört, beş üçgeni oluşuyor. Demek ki A eşittir beş birimmiş. Şimdi soruya döndüğümde bize demiş ki şekil birdeki mavi dikdörtgenin alanı demiş. Şimdi şekil birdeki mavi dikdörtgenin alanı on beş çarpı dokuzdur. Hemen şöyle yazayım. O da yüz otuz beştir.
E, şekil ikideki pembe üçgenin alanının oranı, oranı demiş. E, buradaki üçgene baktığımızda A'yı zaten beş bulmuştuk. on beşi de e, bulmuştuk oradan. beş çarpı on beş bölü iki yani yetmiş beş bölü iki. Bunların birbirine oranını istiyor. Hemen yazalım. yüz otuz beş bölü yetmiş beş bölü iki. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpalım. iki bölü yetmiş beş olarak yazalım. on beş ile sadeleştirelim bunları. Sadeleştirdim dokuz. on beş ile sadeleştirdim beş. Buradan da on sekiz bölü beş gelecek. Cevabımız Adana seçeneği.